Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına Bitcoin'e doğru programımızın 3. bölümüne hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Karşımızda bir bilen adam sevgili Agah var. Abi hoş geldin. Nasılsın? Keyifler nasıl?
Hoş buldum abi. İyi keyifler. Biraz yorgunuz piyasayı takip etmekten diyelim. Sen de keyifler nasıl?
Vallahi biz dedi işte yayınlar, videolar, bir de artık bu Bitcoin işlerine de girdim gireli sürekli şey böyle. Hani yarım saatte bir sevgiliden mesaj bekler gibi. Ha ne olmuş, inmiş, çıkmış, alayım, bakayım. Telefonun şarjını yemekle meşgulüm ama güzel, keyifli yani. Şimdi hazır sen değinmişken ilk sorudan ben gireyim abi. Çünkü hani şu anda böyle herkeste bir gerginlik var ya, batıyor muyuz, ne oluyor, ayı piyasasına mı girdik, gireceğiz mi, nedir? Hani şu andaki piyasaya nasıl bakmalıyız, nasıl okumalıyız? Hakikaten ayı piyasası geldi mi, geliyor mu?
Şimdi ayı piyasası gelmek üzere gibi oldu diyelim ama şu andaki son fiyat yükselişiyle birlikte Bitcoin'in 40 bin dolarlara geri çıkışıyla birlikte 15 Haziran'da tarihiyle konuşuyorum. Piyasada güzel bir ortam oluşmaya başladı. Tabii ki bunun süre gelmesi gerekiyor. 40 binin üzerinde hani 45 binlere ulaşan bir Bitcoin görürsek evet artık ayı sezonunun bir süre daha gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Ama şunu yaşadık. Minik bir ayıcık yaşadık diyebiliriz. Tam bir ayı sezonu olmasa da hani böyle normal ayı sezonları çok uzun sürebilir yani. Geleneksel piyasalarda işte 5 sene, 4 sene, 10 sene sürebilir. Yani bizde 1-2 sene oluyor. 2017'nin sonunda yaşadık işte 2020'nin başlarına kadar bir sürecimiz oldu ama şunu söyleyebiliriz. Çok fazla hızlı düşüşler oldu. Hızlı düşüşler genellikle hızlı toparlanmalarla karşımıza çıkıyor. %70'lik düşüşler yaşandı bazı coinlerde. Bazı coinlerde %50'lik düşüşler yaşandı. Bunların aynı gün ya da 2-3 gün içerisinde %30'luk geri kazanımlarla hani bayağı bir telafi ettiğini gördük aslında. Şu anda genel kayıp yüzdesinin %50 %40 arasında olduğunu söyleyebilirim kripto paralarda. Ama şunu unutmamak lazım. Ayı sezonu dediğimiz şey gelirse eğer bu düşüşlerin daha yavaş ve daha sürekli olacağı bir yapımız olacak. Yani %10 düşecek, %2 yükselecek, %10 düşecek, %2 yükselecek ve bu hareketler hani bir yıla yayılabilir ve 2 yıla yayılabilir. Böyle acı çektirerek bir süreç yaşanırsa evet bu bir ayı sezonu oluyor. Ama şu an piyasada şunu görüyoruz. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor. Aslında bir yatay bir seyrediş var orada. Hani bir kalp atışı gibi yani. Tam bir hani ne sönüyor ne de tam çıkıyor.
Evet.
İşte onun karar vereceği noktadayız. Özetle Bitcoin piyasasında.
Tam böyle bir heyecan yaşatıyor hakikaten. Ya burada şeyin etkisi de anladığım kadarıyla var abi. Hani Bitcoin oyuncularının sayısının artması, bu piyasaya girenlerin artması da bu sürecin hani uzunluğunu, kısalığını ya da yoğunluğunu etkiliyor gibi anladım ben.
Tabii ki etkiliyor. Ne kadar çok kişi varsa o kadar daha sağlıklı bir piyasadan bahsediyoruz. Ne kadar katılım varsa, ne kadar çok hacim varsa. Şimdi 1 lirası olan 100 yatırımcı var olabilir. Ama buna kıyasla 10 lirası olan 1000 yatırımcıdan bahsettiğimizde sayı ve meblağ arttığında piyasa olgunlaşıyor, hareketler daha güzel oluyor, teknik analiz daha güzel yapılabilir hale geliyor. Çünkü farklı karakter tipleri piyasanın içinde yer aldıkça orada aslında doğal bir ekosistem oluşuyor ve o ekosisteme göre de geleneksel piyasa yöntemlerinin işe yaradığını söyleyebiliriz. Burada da şunu hani söylemek daha doğru olur. Bu bütün piyasadaki kripto paralarda ayrı ayrı hacim ve katılımcılar karşımıza çıkıyor. Yani evet, en fazlası Bitcoin'de ama en düşüğü başka bir coin'de olabilir. Sonradan Ethereum gelebilir. Bunu kesinlikle yatırım yaparken genel olarak dikkat etmek lazım. Yani bu aslında oyun seçmek gibi bir şey. Hangi oyunun daha çok puanı varsa, daha çok oyuncusu varsa, daha çok işte review ve yorumu varsa öyle bir skala tercih etmeliyiz. Burada da Bitcoin'de diyelim ki 100 milyon kişi varsa Ethereum'da da bir 60 milyon kişi vardır ama bazı kripto paralarda 5000 kişi sadece yatırımcı oluyor.
Evet.
O bir kalite farkı doğurabiliyor.
Tabii kalite ve güvenilirlik o şeyini de arttırıyor, ortamını da sağlıyor. Peki abi, diğer bir konu benim çok aşina olmadım ama sağdan soldan çok ne denir mağdurlarını duyduğum bir durum var. Kaldıraçlı işlem. Yani bunun muhabbeti çok geçiyor. Yani bu tam olarak nedir ve olumsuz bir imajı var yani. Hani tavsiye edilmeyen bir şey mi oluyor kaldıraçlı işlem?
Piyasa hakkında bilgimiz yoksa kaldıraçlı işlem yapmıyoruz. Ya aslında şöyle diyelim. Ülkedeki birçok kişi yatırımını spot dediğimiz işte gidip görerek ya da işte parasını verdiğinde gerçekten eline bir ürün geldiğinde yaptığı yatırımlarla değerlendiriyor. Bunu işte altın almak, gümüş almak gibi hani ya da işte araba almak gibi bir yatırımdan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Burada bizim kaldıraçlı işlemlerde biz olmayan bir ürün üzerinde genellikle işlem yapıyoruz. Yani vadeli işlemler dediğimiz kontrat işlemleri var. Olmayan bir ürünü alıp satıyorsunuz ve paranızın aslında 10 katıyla, 50 katıyla, 100 katıyla işlem yapabiliyorsunuz. Burada insanlar çok daha fazla kazanmak için hani havadan para geliyormuşçasına işte 100 katıyla işlem açtığı bir senaryo var. Bu da tam olarak şöyle oluyor. 1 liranız var. 100 katıyla işlem yapmayı tercih ediyorsunuz. 100 kaldıraç, paranız aslında 100 liraymış gibi işlem yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz 100 liralık bitcoin alıyorsunuz. O bitcoin'den 1 lira zarar ediyorsunuz. Kendi koyduğunuz asıl 1 lirayı. Ve sonra o kendi koyduğunuz sermaye bittiği için de paranız yok oluyor. Sizden bütün paranızı alıyorlar. Bu şu da olabilir. İşte 1 lira değil de gerçekten 10 bin lira koydunuz ve paranızın tamamını koydunuz.
Hmm. Evet.
Gittiniz 100 bin liralık işlem açtınız. Gittiniz 90 bin liraya düştü o para bir anda. Çünkü düşüşlerde ilk önce siz sermayenizi yiyor. Oradan aldığınız parayı değil. Sermayeyi yedi. Sizin 10 bin liranız yok oldu. Ama normalde siz sadece 10 bin lirayla o işlemi açsaydınız %10 düştüğünde 9 bin liranız duruyordu. Aradaki fark bu. Bu yüzden bilmiyorsak, anlamıyorsak, eğer finansal okuryazarlığımıza güvenmiyorsak, gerçekten bir tecrübemiz yoksa, bunu bir avantaja çeviremeyeceksek kullanırken, bunlar çünkü hepsi bir aslında zararı önleme mekanizması olarak karşımıza çıkıyor. Bunlara bulaşmayalım. Dikkatli olalım.
Evet sevgili Mahmut abi, duydun. Yani çok da olaya hakim değilsen böyle hani çok kazanacağım diye hayvani riskler almaya gerek yok.
Zar.
Evet, anlaşıldı. Peki abi, az evvel Ethereum dedin, gene gündemin popüler konularından biri. Ethereum 2.0. Yani geliyor, gelecek, ne olacak, nedir benim hiçbir fikrim yok şahsen. Normalini biliyorum. Hani onu şey yapıyorum, piyasada alım satımını yapıyorum ama Ethereum 2.0 ne olacak, neymiş o?
Bu alıp sattığımız coin değişmeyecek.
Hı hı.
Aynı Ethereum, Ethereum.
O zaman mining şeyi mi ya da ortaya çıkış şeyi mi?
Altyapıda bir değişiklik oluyor. Mining bitiyor. Mining bittiği için başka bir bizim proof of stake dediğimiz pay ispat. Yani insanların madencilikte donanımlarını, elektriklerini, işte iş güçlerini orada bir sisteme koyup oradan para kazanırken proof of stake dediğimiz yapıda insanlar gidecekler ve orada paralarını koyacaklar ve o şekilde işlemleri onaylayacaklar. Burada da hani diğer tarafta nasıl cihazını ortaya koyuyor, bir yatırım yapmış oluyor. Burada da parasını koyacak ve hatalı işlem gerçekleştirirse, ağı riske atacak bir onaylama gerçekleştirirse parasının yok olacağı bir sistemden bahsediyoruz. Bu böyle bir sisteme geçecek Ethereum. Teknik olarak da düşünün, madencilikte kullanılan ve hepsi işte işlem onaylamaya giden bu fazla enerji bir anda Proof of Stake'te sadece işlemleri doğrulamaya geçecek. Böyle puzzle çözmek, şifrelemek gibi şeylerle ekstra vakit harcanmayacak gibi bir şey diyebiliriz. Ama şöyle bir şey var. 2.0 için beklenti çok büyüdü. Birçok Ethereum şu anda 2.0 için geçişte hazır bekletiliyor. Yani beklenilenin şu anda 6-7 katı kadar bir Ethereum'dan bahsediyoruz.
Ha.
Böyle bir şey olunca insanlar artık 2.0 gelsin, daha fazla işlem olsun ve Ethereum bir para birimi olsun istiyorlar. Yakın zamanda da Ethereum'da EIP 1559 dediğimiz bir özellik geliyor. İşte bu şey 1559 numaralı önerge gibi bir şey Ethereum için. Orada da diyorlar ki işlem ücretlerini düşürüyoruz ve her işlemde de işte Ethereum miktarı azalmaya başlayacak diyor. Şu anda bir Ethereum transferi yapmak istediğinizde işte size 10 dolarla 20 dolar arasında bir ücret çıkartabiliyor Ethereum. Yani bir Ethereum göndereceğim. Herhangi bir ERC20 göndereceğim. Rastgele birçok coin şu an token ERC20 olarak karşımıza çıkıyor. Bu çok pahalı olduğu için Ethereum diyor ki ben bunları onda birine indireceğim ve sabit hale getireceğim. Ve burada da sen o atıyorum 1 dolar ödediysen yarısını da yok edeceğim diyor Ethereum olarak. Yani bir nevi de Ethereum sayısını azaltmaya çalışacak.
Hmm.
Bu ikisi bir araya geldiğinde şöyle bir beklenti var. Artık daha çok insan Ethereum'u daha rahat kullanabilecek. Çünkü şunu gördü bu gözler, şunları gördü. Bir Ethereum transferi için 1000 dolar işlem ücreti.
Oh. Oha, öyle bir şey.
Şimdi yani 20 dolarlık Ethereum için 800 dolar işlem ücretleri falan, bunlar çok yaşandı. Bunlar da şundan dolayı oluyor. Madenciler, para kazanmak isteyen kişiler hangi işlemleri onaylarlar? En çok para kazanmak isteyecekleri işlemleri onaylarlar. Ne oluyor? Bir ekmek kuyruğu oluyor orada. <laughs> Un kuyruğu oluyor. Un kuyruğunda en çok parayı verenlere unu veriyorlar gibi bir olayımız var orada. Ondan dolayı ne zaman trafik oluşsa böyle, ne zaman birden insanlar atıyorum bir coin gördü, almak istedi, Ethereum transfer etmek istedi. Trafik oluştuğu anda madenciler de kesenin ağzını genişletiyor ki daha çok para gelsin.
Ha. Vay arkadaş, bu o zaman yani aslında Ethereum'un piyasaya yayılması ve kolay kullanım açısından müthiş pozitif bir şey olacak.
Çok pozitif bir olay. 45 günden az kaldı. Bakalım etkilerini nasıl göreceğiz. Ethereum şu anda 2500 dolar civarında. Eğer EIP 1559 güzel geçerse piyasaya bir can suyu getirme özelliğinde bulunabilir. Bir buffer olarak karşımıza çıkabilir.
Vay be, evet, bunları not edin. Bunu da işte o 45 gün ya da 2 ay sonra tekrar bu defa geldi ve etkileri üzerinde mutlaka soracağız, konuşacağız. Peki çok yakın birkaç gün evvel, en azından benim birkaç gün evvel gördüğüm bir durum var abi. Bu Güney Amerika'da El Salvador Bitcoin'i resmi olarak kabul etti ve şey dedi, hani biz bunun mining'i için de başka adımlar atacağız, resmi olarak da kabul ediyoruz tüm alım satımlarda vesaire. Yani benim bildiğim, tabii yanlışsam sen düzelt, ama dünya üzerinde herhalde ilk defa bir ülke resmi olarak şey yapıyor, kabul ediyor.
Evet, bu
Bunu bir etkisini de şeyde gördüm. Amerikan özellikle ekonomist kanalları da bir saldırganlaşmaya başladı. Hem Bitcoin üzerinde hem El Salvador üzerinde. Hayırdır, ne oluyoruz abi?
şimdi öncelikle El Salvador'un yaptığı bu hareket medyasal anlamda çok etkili oldu. Çünkü El Salvador çok küçük bir ülke.
Evet.
Ama başkanı şöyle bir yol haritası çizdi. İşte gelsinler, kripto para platformları burada kurulsunlar ve ülkemize para kazandırsınlar. İşte projeler gelsinler burada kurulsunlar. Bitcoin'e biz ödemeler yapıldığı zaman bir hani hukuki bir nokta olalım orada, orta nokta olalım ki sözleşmeler bizim üzerimizden geçebilsin gibi aslında ülkesine doğrudan nakit akışı getirebilecek bir sistemi açtı. Ve diğer ülkelerinde buna kızmasının sebebi şu olabilir.
Gayet mantıklı.
Şimdi Bitcoin şu anda birçok yapı için, ülke için sistem dışı olarak görünüyor. Neden sistem dışı? Çünkü Kendileri bunu hazırlamadıkları için, Bitcoin'i kabul etmedikleri için sistem dışında görüyorlar. Ama kendi sistemlerine dahil ettiklerinde işte o zaman hani El Salvador'dan daha iyisini yaptık gibi açıklamalar yapacaklar. Şimdi El Salvador'u kötüleyebilirler, şunu diyebilirler, işte Bitcoin'i kara para aklamak için kullanıyorlar, Bitcoin'i öyle yapmak için kullanıyorlar vesaire derken Bitcoin aslında objektifliğin en fazla olduğu yapıdır karşımıza çıkan blok zinciri üzerine. Çünkü veriler doğru değiştirilemiyor. Böyle bir yapı var. Hani her türlü saldırmaya çalışabilirler ama kullanımı artan ve bir ülke tarafından kabul gören bir para birimi olarak Bitcoin karşımıza çıktı. Sektör için gerçekten mutluluk verici bir şey.
Bunu peki bir kelebek etkisi yapar mı abi? Mesela bunu gören diğer ülkelerde özellikle de şey yatırım yapan, hani teknoloji alanında kendini göstermeye çalışan Doğu Avrupa ülkeleri de var. Hani bunu takip eden ülkeler görebilir miyiz? Ne diyorsun?
Eder, manşetlerde bu hafta şeyi de gördüm. Tunus'un devlet başkanı işte Bitcoin bulundurmak suç olmamalı gibi bir açıklama yapmış. Nasıl bir regülasyon şu anda mevcut orada bilmiyorum ama hani bu tür şeyleri daha sık görebiliriz. Çünkü şu da oldu. El Salvador'da şu anda vatandaşlık almak 3 Bitcoin'e denk geliyor. Hani bu da bir pazarlama yöntemi olarak karşımıza çıkabilir. Evet, iyi para.
İyi para, iyi, iyi.
<laughs> Ama bunu Bitcoin'le ödeyebilmek şöyle bir avantaj sağlıyor.
Yürür yani.
Yani cash parayla ya da banka transferiyle bir şey taşımadan oraya gidip 3 Bitcoin verip vatandaşlık alabilmek de o ülke için mantıklı bir senaryo.
Evet Mahmut abi, bir gün bu işleri tutturursan El Salvador'a neden bir gidip orada takılmayasın yani.
Evet. Mahmut abi <laughs> 3 Bitcoin bugün iyi para yapıyor. 120 bin dolar yapıyor.
Evet Mahmut abiciğim, neyse olay sende. Bu arada tabii aslında 5. maddemiz hep Mahmut abi. Ben Mahmut abi için şeyi soracağım tabii. Aslında kaldıraçlı işlemi onun için sormuşum çünkü çok müthiş negatif bir imaj yarattı yani. Bir nevi aslında bu bir kumar, bu kaldıraçlı işlem ve hani varını yoğunu basanlar, bilmem ne yapanlar, kaybedenler, edenler. Mahmut abi o konuda zaten sanıyorum artık daha dikkatli olacaktır. Öyle tamam bu kripto piyasaları iyi, hoş kazanılıyor, kaybediyor ama öyle kolay para kazandım ya da kumarvari girdim, bir koydum 15 aldım falan filan, öyle bir şey de yok. Bir de aslında burada benim konularımda yok ama şeyde YouTube yorumlarında gördüm bir önceki videoda abi, onu da sorayım bitirmeden. Bu hani şeyi grafikleri okumak demiştik ya geçtiğimiz videolarda. Yani bunun bir böyle how to'su nasıl yapılırı var mı, yoksa başında vakit geçire geçire mi öğrenilecek bir şey? Sen bir değinmiştin ama bir kısa tekrar onu merak ediyorlar.
Nasıl yapılacağıyla alakalı farklı farklı yöntemler var. Herhangi bir öğrenilebilir, hiç önemli değil. Öğrenildikten sonra bunu ekran başında oturup izlemek gerekiyor. Çünkü o mum çubukları dediğimiz bizim mumlar, hani videonun başında da demiş olabiliriz, bu kırmızılar, yeşiller, mumlar.
Evet. Son dönemde herkes kırmızı görüyor, böyle şey yapıyor. Titreme geliyor böyle.
Evet.
Bu bir psikolojiye giriyor belirli bir noktadan sonra. Artık hani matematiksel anlamda bu işte şu fiyat şurayı kırarsa buraya gider değil de o fiyat orayı kırdığında ben ne kadar paramı riske etmeliyim yoksa ve ne kadar kazanmayı hedeflemeliyim.
Evet.
Eğer bu psikolojiye ulaşabilirsek o fiyat hareketlerindeki aldığımız her kararın, her satın almanın, her satışın bir risk ve bir getirisi olduğunu, paramı kaybedebilirim, para kazanabilirim, ne kadar kaybederek ne kadar kazanabilirim, kaç işlem yapmalıyım, işte ben nasıl bir yatırımcıyım, bu soruların cevaplarını bilmemiz gerekiyor aslında. Hani o noktada kumar olmaktan çıkıyor her şey. Yani kaldıraç da öyle, spot piyasa, normal alım satım yaptığımız piyasa da öyle. Bunu öğrenilebilir. Tabii ki önce işte yani YouTube'da çok fazla kaynak var. Şu an gerçekten YouTube'da hani belki bir ay harcayan birisi teorik olarak birçok teknik analiz verisine erişebilir, bilgisine erişebilir. Ve geri kalan her şey gün içinde grafik izlemek olmalı, başka bir şey olmamalı. Çünkü piyasa genellikle belirli hareketleri tekrar ederek ilerliyor. Hani bu kulağa saçma gelebilir, hani şey olabilir, madem işte takip ediyor, neden herkes bu işi çözmedi diye. İşte orada da psikoloji devreye giriyor. Yani senin orada alman gereken risk, evet bir takip eder, benzer hareket yapar, senin gördüğün, öğrendiğin bilgiye uygun bir şey olur. Ama sen o noktada doğru düşündüğün, aklından geçen noktada paranı ortaya koyabilecek misin? O işlemi açabilecek misin? O riski kabullenebilecek misin? Ve hedefine ulaştığında çok zor bir şeydir. İşte bir şeyi 3 liradan aldım, 5 liram oldu artık. Satacak mıyım yoksa onun 10 liraya gideceğini mi düşünme aşamasındayım.
Haydi bakalım.
İşte bunlar alım satım yapmayı zorlaştıran en önemli unsurlar.
Evet, sadece Mahmut abi bilmek yetmiyor. Bir de orada hakikaten güçlü psikoloji lazım. Kendimden biliyorum. Ben ilk hani girdim. Lan bir baktım. Hani 10 bin lira var diyelim. Ertesi gün baktım 8,5. Allah dedim battık. İşte bir şeyler oynuyorum falan filan. Sonra bir tık daha batmışım. Dedim sakin ol. Sonra o 8 9 oldu. 9 10,5 oldu tekrar. Yani o şey hakikaten mesela neyi ne zaman hamle yapacağını okuyup o grafiklerin ne zaman hamle yapacağını bildiğinde çok farklı oluyor. Benim gibi böyle heyecan yapıp lan gece şunu satayım, aa bu düştü, yarına bu kesin kar eder diye girdiğinde bambaşka şeyler oluyor. O yüzden Mahmut abi biraz daha sakin, soğukkanlı hareket etmek lazım. Abi çok teşekkür ediyorum. Gene Mahmut abimiz de sana mutlaka teşekkür ediyordur. Daha önümüzde farklı videolar da olacak. Özellikle 2 ay sonra şu Ethereum 2.0'dan sonra ne konuşacağız? Onu da merak ediyorum. Sevgili YouTube, Agah Bey için sorularınız ya da Agah abiniz için sorularınız varsa gene yorumlarda bekliyorum. Senin de bir ek notun varsa abi onu söyle, ufaktan veda edelim biz.
Umarım piyasa iyi yerlere gider ve bu videoları daha gülerek, kazançlarımızı kutlayarak çekmeye devam ederiz.
Mahmut abilerin yüzü gülsün. Hanımlar beyler, kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki Bitcoin videolarında görüşene kadar sakin kalın, esen kalın.